Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Tüpraş ile birlikte devam edelim. Tüpraş'ımız tarafında ise sizlerle birlikte bir buçuk yıldan beri yüz otuz sekiz yüz kırk aralığını takip ediyoruz. Burasının asla aşağı kırılmaması, her zaman Tüpraş şirketimizin bu fiyatların üstünde kapatıp kalması gerektiğini sizlerle vurguluyoruz. Peki Tüpraş ne yapıyor? Sürekli oradan dönüyor. Yani yüz otuz sekiz yüz kırk rakamı hala aşağı kırılmış, hala bunların altına inmiş, hala Tüpraş değil. Ama şu anda kritik bir noktada. Yani şu anda kritik bir bölgede senet var mı diye soranlar için evet cevabından, yani cevap olarak bir örnek Tüpraş verilebilir. Peki niye kritik bölgede bu şirket? Niçin uzun vadeli majör bölgesinde bulunuyor şu anda? Bakın niçin bu fiyat önemli? Bakın bu fiyatlama iki bin yirmi üçten beri bizi koruyan kollayan bir fiyatlama. Yani Tüpraş yüz otuz sekizlerin altında, bak bir buçuk yılı inceleyelim sizlerle. iki bin yirmi üçün sonundan beri anlatıyorum bakın. üç günlük beş günlük olay anlatmıyorum sizlere. Bak hep beraber inceliyoruz. Tüpraş ne yapıyor? yüz otuz sekiz yüz kırklı rakamların altı kalıyorsa düşüyor. Bu kimi zaman yüz on oluyor. Kimi zaman yüz yüz üç oluyor. Kimi zaman yüz yirmi iki oluyor. Değişir. Ama sonuç itibariyle bu fiyatların altında kaldıkça baskılanıyor. Tahtanın önü yönü hep aşağı yönlü açık oluyor. Unutmamak lazım. iki. Tam tersine dönün. Şimdi bak bu birinci olay. yüz otuz yüz kırkların altındaysa yüz yirmi iki yüz yirmi beş, yüz on yüz on üç, yüz üç yüz beş gibi olasılıklar ortaya çıkarken tam tersine yüz otuz sekizlerin üstü fiyatlıyorsa yukarıya, üstündeyse yukarıya. Hep böyle bir yukarı yönlü bir mücadele eğiliminde olduğunu görebiliyoruz farkındaysanız. Ya da daha basit bir ifade kullanmak gerekirse yüz otuz sekiz yüz kırk iki referans olarak kabul edip bu noktanın üstündeysek pozitif, bu noktanın altındaysak negatif diyebilir miyiz? Deriz. Daha basite indirgersek olayı. Bu yüzden sizlere yaklaşık yedi aydan beri aman yüz otuz sekiz patlamasın dememin nedeni budur. Yine bugün iki bin yirmi beşin Şubat'ında İkinci haftasındayız. Yine aman yüz otuz sekiz patlamasın dememin nedeni ve bu şirket kritik bölgededir dememin nedeni yine budur. yedi aydan beri konuştuğumuz gibi görüşme değişiklik yoktur. Asla yüz otuz sekiz rakamı patlamamalı Tüpraş'ta. Bu nokta patlarsa anlatacak geriye bir şey kalmayacak çünkü. Otomatik olarak şirket eksi bölgeye inecek. Referans fiyat aşağı kırılacak. Tahtada baskı artacak. Nereye kadar inebilir? Ne kadar baskılanır? Ne kadar zaman kaybettirir? O ayrı bir tartışma konusu. O, o günkü piyasaya bağlı. Ama sonuçta bizim için hiç iyi olmayacak. Bize tercihen yüz kırk ikinin altında kalmayan bir Tüpraş lazım. Bu bir önümüzdeki süreçte ne zaman pozitife döner diye düşünen için ise yüz elli, bak şurası lazım. yüz elli dörtlerin kırılımı lazım. yüz elli dört kırılacak ki düşen banttan çıkacak ve ilk sinyali verecek. Yani biz bırakın yüz elli dördü kırıp geçmeyi, daha yüz altmış iki var gerçi ama hadi bırakın yüz elli dördü kırmayı geçmeyi, daha yüz kırk iki bile yok. Hatta bırak yüz kırk ikiyi, hala yüz otuz sekizi aşağı kırma çabasındayız. İyi gözükmüyor Tüpraş hala bilginize. Kapıya dayanmış kritik vaziyette. Burası patlaması sorun yok. Tekrar söylüyorum ama kritik bölgede yani yüz otuz sekiz asla patlamamalı. Altlar yoksa boş bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.